Baba.
Merhaba. Şimdi Deniz için çok güzel bir çizgi film açacağız. Bak Deniz, bu futbol. Ben futbol izlemeye bayılırım. Beğenmedin mi? O zaman sana oyuncak vereyim, bekle. Bak Deniz, ne kadar güzel bir oyuncak. Hadi bununla oyna. Ben de futbol izleyeyim. Bakın ne kadar heyecanlı.
Merhaba Okan. Ne yapıyorsun böyle?
Merhaba Leo. Biz Deniz için çizgi film arıyoruz.
Dur bir saniye. Peki Deniz nerede Okan?
Nereye gitti bu? Gitmiş. Burada yok. Burada da değil. Sen Deniz'i gördün mü? Deniz son zamanlarda sürekli bir yerlere kaçıyor.
Banyodan bazı sesler geliyor.
Hadi o zaman gidip bakalım. Hadi gidelim. Deniz. Deniz neredesin? Burada ne olmuş böyle?
Bak Okan, köpükler bu tarafa doğru devam ediyor.
Hadi köpükleri takip edelim. Hmm. Ha, işte buradasın.
<laughs> Şuna bakın, her tarafı köpük olmuş. <laughs> Denizi yıkamamız gerekecek.
Haklısın Leo. Hadi gidip Deniz'i yıkayalım. Olamaz. Unutmuşum. Her taraf köpük içinde.
Merak etme Okan, ben şimdi hallederim. Burayı da temizleyelim.
İşte hazır.
Teşekkürler Leo. Artık Deniz'i yıkayabiliriz. Şimdi kurulayalım.
Bebeklere çok dikkat etmelisin. Onları gözünün önünden ayırmamalısın.
Haklısın. Bundan sonra çok dikkatli olacağım.
Sana yardımcı olabilecek bir fikrim var.
Hadi gidelim. Leo, neredesin?
Ay, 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 oy. Sana bir hediyem var Okan.
Bu da nedir böyle?
Hazırlarken sana anlatacağım.
Tamam Leo. Deniz'i buraya oturtalım. Sen burada biraz dinlen. Sen biraz bununla oyna bakalım. Hadi başlayalım. Ne kadar çok parça var böyle.
Şimdi onları takacağız.
İşte bu kadar. İşte bu buraya.
İşte bunu al Okan.
Teşekkürler Leo. Neredeyse hazır.
Ayaklarını unutma.
İşte hazır. Peki bu şey nedir Leo?
Bu bir kundak. Deniz bunun içinden hiçbir yere kaçamaz. Deniz bu kundağın içinde güvenle oynayabilir.
Teşekkürler Leo. Artık Deniz'i bu kundağın içine koyabilirim. Gel bakalım Deniz.
Bunun içinde oynayabilirsin.
Baksana nasıl da hoşuna gitti.
Çok teşekkürler Leo. Siz burada bekleyin. Ben Deniz'in biberonunu getireyim.
Bip bip. Bip bip.
İşte geldim. Sana da çay getirdim Leo.
Teşekkürler Okan.
Gel bakalım Deniz. Senin için mamamız var. Hoşça kal Leo. Bebekler hakkında öğreneceğim daha çok şey var. Artık futbol izleyebilirim. Hoşça kalın.